Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube Pes Maestro kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz gençler? Bugün e, Süper Lig Showtime paketinin e, açığını, bug'ını sizlere paylaşacağım gençler. Bu bir hile değil, bu bir tamamen V P N artı bug açık kombinasyonu gençler. Bunu size göstereceğim. Açık kapanmadan, yani açık e, bug kapanmadan lütfen seri bir şekilde videoyu sonuna kadar izleyin. Hem de E, dikkatli dinleyin. Bakın dikkatli dinlemeden açacaksanız zaten olmayacaktır. O yüzden videoyu sardırmadan e, kesinlikle beni dinleyerek izleyin. Bakın e, tamamen yaptığım adımları tamamen e, dinleyin, yapın, uygulayın gençler. Bu arada Telegram kanalına da katılabilirsiniz. E, Telegram Pes Maestro linki zaten açıklama kısmında vereceğim. E, her neyse videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz gençler. Şimdi videomuza geçelim. Evet gençler, buradan Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'a girdikten sonra burada bakın arama kısmı var. Arama kısmına bastıktan sonra Quark e, V P N yazıyorsunuz gençler. Bu V P N'i indiriyorsunuz. Bakın bu V P N gerçekten çıkma şansını da arttırıyor bu arada. E, yemin ederim bakın kanıtlı bir şekilde göstereceğim şimdi size. Diyeceksiniz ya abi kendi hesabında göstermiyorsun. Hep takipçinin hep takipçi. Çünkü gençler ben genelde top açılımı yaptığım zaman zaten yüzde yüz kanıtlı bir şekilde yazarım. Yani top açılımı yapıyorum eyvallah ama takipçime yapıyorum. Kendime yapmıyorum. Ama bugün e, kendime top açılımı yaptım. Onu da zaten kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Bu arada hesap çekilişi var. E, koller çıkarma hile videosunda hesap çekilişine de katılabilirsiniz. Güzel bir hesap. Bilginiz olsun. E, Speedy Quark V P N, V P N bası. Bunu indirdikten sonra aç diyorsunuz gençler. Aç dedikten sonra ne yapıyorsunuz? E, şimdi ben oyuna V P N'le girmeyeceğim, onu söyleyeyim. Burada bak Smart Connect var. Smart Connect'e bastıktan sonra buradan Japon'u seçip e, Japon otuz dokuz serverine girmeniz gerekiyor. Bak otuz dokuz olması önemli. E, Tap to Connect dedi, gördüğünüz gibi bu şekilde e, bağlandı gençler. Bağlandı ya. E, ben buradan şimdi kapatıyorum çünkü video çekiyorum. E, yavaşlamasın. Siz burada Connect bağlandı ya. Bağlandıktan sonra e, şimdi ben buradan e-futbola gireyim. Çünkü emülatörden oynadığım için. Şöyle e-futbola giriyorum gençler. Evet gençler, e-futbola girdikten sonra burada bakın e, ön belleği temizleye basıyorsunuz. Sadece bir kere yapıyorsunuz bunu. E, çünkü hesabınızın konumu e, Japonya'ya ait olduğunu anlasın. Tamam. Bir de e, şu bir kısa önemli detay var. Eğer hesabınızın konumu Japonya'ya, daha da çıkma şansı artıyor. Bakın yemin ederim E, gerçekten işe yarıyor. Hesabınızın konumu neredeyse bence e, o ülkenin konumuna bağlanın. Mesela Türkiye'dir hesabınızın konumu. O zaman e, Quark V P N'e girin. Türkiye'den yine de V P N açın. Bakın Türkiye'den yine de Türkiye'de olsa V P N açın gençler. Mesela atıyorum hesabınızın konumu Brezilya abi, ben nereye bağlayacağım? Brezilya'ya bağlan kardeşim. Tamam. Brezilya'ya bağlan. Yani hesabınızın konumu neye göre ise o ülkeye bağlanın. Ben Japonya hesabı olduğu için bakın hatta şuradan göstereyim. Ee, Japonya hesabı olduğu için bakın. Nerede abi? E-futbol puanları. Bak oyuncular, ögeler. Japonya hesabı olduğu için ben e, şey yaptım. Yani Japonya'ya bağladım. Şimdi abi nasıl bir açıktan bahsedeceksen diyorsanız burada gençler bakın oyun planına giriyorsunuz. Oyun planına girdikten sonra bakın çıkardıklarımı gösteriyor. bir, iki, üç. iki onlu da Rafa Silva, Osimhen. Bir tane de ücretsizden Estavio buldum. Tek attım. Şimdi biz bunlara nasıl tek attık onu göstereceğim. Şimdi gençler buradan e, şeye gireceksiniz. Bakın takım şeyine gireceksiniz. Oyun planı listesi diyeceksiniz. Zaten mouse imleciyle gösteriyorum. Oyun planına giriyorsunuz. Bak ben En-Nesyri için de denedim. E, ama En-Nesyri'yi bulamadım. Şu an En-Nesyri için de top açılımı yapacağım gençler. Ama şu an değil. Yani onun ayrıca vid- ayrı videosunu çekerim. E, şimdi takım oyun tarzı şimdi niye yaptım? Çünkü e, bir sıkıntıya girdi yani, yok ülke falan diyor. O yüzden sıkıntıya girdi. Her neyse bıdı bıdıyı keselim. Gençler burada bakın. E, Türk hocanız olması gerekiyor. Bakın bu hoca hocaya ben Jose Mourinho aldım. Tamam. Jose Mourinho aldık ya. Buradan e, takım oyun tarzını değiştir diyorsunuz. Hızlı kontra atak. Bak en düşük şeyini seçiyorsunuz. Bak Türk menajeri alıyorsunuz. İşte Okan Buruk falan. İlla güçlendirici olmasına gerek yok. Okan Buruk'u alırsın. E, atıyorum başka kimi alabilirsin? Okan Buruk, Solskjaer varsa en düşük takım tarzını alıyorsun. Tamam. Aldıktan sonra ne yapıyorsun kardeşim? Şimdi sen e, abi ben Rafa Silva çıkarmak istiyorum. Buradan temel takımı kanka sen gidiyorsun. Buradan Beşiktaş'ı seçiyorsun. E, En-Nesyri çıkarmak istiyorsanız Fenerbahçe. Nwakaeme çıkarmak istiyorsanız Trabzonspor. Rafa Silva Beşiktaş. Zaten biliyorsunuz yani anlatmaya gerek yok. E, Galatasaray'da Osimhen çıkarmak istiyorsanız. Bakın bunları yaptıktan sonra mesela şimdi siz bu topu açtınız ya. Osimhen çıkardınız değil mi? Osimhen çıkardıktan sonra abi ben Rafa Silva'yı istiyorum diyorsanız buradan takımı gelip yine Beşiktaş yapacaksınız. Yani Beşiktaş yapın ki Rafa da çıksın. Ben öyle yaptım. E, takımı da böyle değiştirdim yani gittim şeyi seçtim Galatasaray falan. Cidden yemin ederim çıktı gençler. Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz? E, sırala. Burada gençler bakın yedekler şöyle dur bir dursun. Burada abi e, editör diyeceğiz. Şurada saving diyeceğim.
Şimdi gençler bakın burada ne yapıyoruz? Ee, burada bakın sırala değil de filtre. Filtreye giriyorsunuz. Filtreye girdikten sonra e, mesela abi ben Osimhen'i çıkarmak istiyorum diyorsan abi veya Rafa Silva. Onun takımını seçiyorsun bak buradan. E, filtreye giriyorsun. Mesela sadece Galatasaray oyuncular çıksın karşıma. Buradan Galatasaraylı oyuncuları diziyorsun kardeşim. Tamam mı? Buradan Galatasaraylı oyuncuları kadrona alıyorsun. Süper Lig yani normal kart da olur. Ama e, tavsiyem tabii ki P O T V kartları falan gençler. Mesela böyle aldınız değil mi? Ben bakın En-Nesyri için ne yapmışım? En-Nesyri için oyuncuları almışım gençler yani. Fenerbahçe oyuncularını almışım. Niye? Çünkü işe yarıyor. Taktik. O yüzden. Ee, buradan da sağ kanat mesela, e, sol kanat. Mesela e, bek yok mu abi? Mesela Angelino vardı yedeklerde. E, buradan da Angelino'yu alıyorum. Bakın Angelino'yu aldık. Evet, şöyle Angelino'yu da alalım gençler. E, şimdi ben En-Nesyri'yi istiyorum. Demek ki En-Nesyri'yi istiyorum. Ben Galatasaraylıyım ama En-Nesyri'yi istiyorum diyorsanız bu Estaviyo'yu niye aldım? Çünkü çıkardığım için buraya koydum gençler. Yani oyuncu çıkardıysanız takımınıza koyun. Şimdi onu geçtim. E, Angelino'yu koyduk işte. E, ben En-Nesyri istiyorum pardon. Hemen Oğuz Aydın'ı alıyoruz buraya. Aldıktan sonra mesela ben En-Nesyri istiyorum kardeşim diyorum. Yani oyuna bunu kendinize anlatıyorsunuz. Ondan sonra gençler bu şekilde e, tabi düşürdük. Sonra sözleşmeye giriyorsunuz. Sözleşmeye girdikten sonra burada bakın Trendyol Süper Lig paketi var. E, toplam yetmiş yedi top. yetmiş yedi topta iki tane Showtime. Onlu da zaten açtım. Zaten videonun başında görürsünüz. E, şimdi de ekliyorum fotoğrafları. Gördüğünüz gibi ana ekranda şu an görüyorsunuz fotoğrafları gençler. Gerçekten bakın gerçekten işe yarıyor. Kesinlikle deneyin. Şimdi e, bunu yaptıktan sonra abi ne yapıyorsun? A, e, şeye giriyorsun. Ev kısmına, burada oyun, ayar, oyun ayarları diyorsun. Grafikler, buradan on beş F P S alıyorsun. Tamam. on beş F P S aldın ya kardeş. F P S'i niye düşürüyoruz? Çünkü gençler gerçekten Showtime olasılığını arttırıyor F P S düşüklüğü. Ee, burada bakın mesela istediğiniz oyuncu mesela En-Nesyri abi. Ben En-Nesyri istiyorum. bir, iki, üç. Tamam. üç kez dokundun. Ondan sonra mesela onlu açacaksın ya. Bu onluymuş. Yani onlu açacaksın ya. Birinci iptal, ikinci iptal, üçüncü iptal. Açıyorsun ya bak. Açtıktan sonra o beyaz şey ana e, şey geliyor ya kanka. Mesela top açıyorsun. Değil mi? Top açıyorsun böyle şey dönüyor. Hani o beyaz şey dönüyor.
E, dönüyor ya işte o beyaz şey döndükten sonra e, telefon şu kapatma tuşu, yani hani ekran kilit ekranla açıyor yani kilit ekranla kapatıyorsun. Kapatıyorsun, beş saniye kilit ekranda böyle kapalı kalıyor. Tamam mı? beş saniye kaldıktan sonra işte ekran kilidinizi, ekran şifrenizi açın. Ondan sonra oyun sanki paketi yeniden açıyormuş hissi verdiği için bu şekilde Showtime, yemin ederim Allah çarpsın ki çıkarabilirsiniz gençler. Bakın zaten kanıtını sizlere gösteriyorum. Bakın yemin ederim S W'ye de tek attım. Budur, bu yanlış. Bu e, Türkiye kadrosu. S W'ye de tek attım. Ücretsizden Showtime'lara da yani az topta buldum yani. Bu Showtime'ları az topta buldum. E, Osimhen yüz yedi oluyor Süper Lig kadrosunda. E, Rafa yüz beş oluyor gençler. Onu söyleyeyim. Ben buna özel basım yaptım. Bu arada özel basımını isteyenler Telegram'a gelebilir. Bakın biticilik seksen dokuz, falso doksan, e, şut gücü seksen sekiz, yani fena değil. Sadece biraz e, top kontrolü bir tık sıkıntı. Neyse o, o kadar da olur. Her neyse gençler, hilemiz yani bug'ımız, oyun açığımız bu şekilde. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çekilişe de katılmadıysanız çekilişe de mutlaka katılın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.